Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta e, en pahalı e, dünya haritalarına bakacağız arkadaşlar. Bayağı bir dünya haritası gelmiş. E, şimdi o zaman bir bakalım. Bu arada bayağıdır video gelmiyordu. O kadar. <laughs> Video fikri bulamıyorum arkadaşlar. Buldum. E, o zaman bakalım. Bayağı güzel dünyalar gelmiş. E, birkaç tane dünya bakacağız. Şimdilik dünya beş bin Mercoin. Bakalım neymiş. Açılsın. Bugün açılır inşallah. Evet, açıldı. Şimdi o bu ne oğlum? O bayağı garip bir şey. Biraz kastırıyor. Çünkü o harita biraz fazla büyükmüş. Biraz tabii. Bu ne oğlum? Kasması normal. Evet, ağır çekimi alacağız bu haritada. Gene de kasıyor biraz ama neyse. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hmm, arabayı sürmemiz lazım da nasıl süreceğiz? Arabayı sürmek için nasıl yapıyoruz bunu? Tabii adam yarım olarak yapmış modu. Burada da şeylerimiz var. Spawn edebildiğimiz şeyler. İyi de biz bunu nasıl çalıştıracağız? Çalıştıracağız. Buna bastım. Buna basınca gidiyor. He, böyle gidiyoruz. E adam adam da eziliyor. Ya ağır çekim çok yavaş gidiyor, gidiyormuş ki zaten. Evet. Sonra burada başka bir şey daha o sıkıyor mu? Hı. Süspansiyonu bile var bunun. Allah Allah ya. Bu güzel değilmiş arkadaşlar bu galiba. Çok iyi çalışmıyor. Burada bazuka atar var. Bakayım atıyor mu? Atıyormuş. Sonra bunu yıkabiliyoruz böyle arkadaşlar. Şu binayı. Hop. Böyle bir şey. Bu kadar arkadaşlar. Bunu mesela kaza yaptığımda nasıl oluyor? Bir şey olmuyor kaza yaptığımda. Kötüymüş mesela. Buradan hiçbir şey de silemiyoruz. Kastırıyor arkadaşlar. Mod çok güzel değilmiş. Kasıyor biraz tabi. O, o zaman arkadaşlar sonraki dünyamıza bakalım. Evet. Arkadaşlar e, sonra böyle bir şey buldum. E, böyle delik, delik açıyormuşuz. Bakalım nasıl bir şeymiş. İnşallah, inşallah güzel bir şeydir. Evet, yüklendi. Hemen girelim. Şuradan. Dünyalar. Hı, şu Play diye başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ha. Buradan aşağı iniyoruz. Ve kırıyoruz. Her tıkladığımızda kırıyor. Take off close ne? Evet, aşağı iniyoruz. Yukarıda nasıl çıkıyoruz? Ha, yukarı böyle çıkıyoruz. Şöyle çıkalım yukarı mesela. Ha. Cups ne? Ha, burada ee... Ha arkadaşlar anladım. Burada kupa kaz kazanıyormuşuz. yüz metreye dokuz yüz metreye geldiğimizde. Şimdi robota dönelim. Sonra şurada şuraya gittiğimizde nasıl oluyor? Şöyle gidelim. Ha, gidilmiyor oraya. O zaman aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım ne oluyormuş. Kıralım. Böyle tıkır tıkır tıklayacağız yoksa olmuyor.
Evet, böyle olmuyor arkadaşlar, bakın. Şöyle kıralım azıcık ve arkadaşlar bakalım. İlk kupayı, aha kupayı aldık galiba. Evet arkadaşlar bakın ilk kupayı almışız. Şimdi tekrar robota dönelim. Azıcık, azıcık daha kıralım, sonra başka şey gireriz. Biraz hızlı tıklamamız lazım. Evet, ikinci kupayı da aldık. Böyle arkadaşlar, böyle bir şey. Ee, yani çok bir olay yok ama ucuz zaten arkadaşlar. Yani ucuz olduğu için. Yani öyle alabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Neyse ben hemen diğer modu bulup geliyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir şey buldum. Hapisten kaçma oyunu. Bakalım indirelim. Çok da pahalı değil arkadaşlar. dokuz yüz doksan Mercoin. Hemen indirelim. Nasıl bir şeymiş diye bakalım hemen. Evet. Şimdi neredeydi? Evet bu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen açılsın. Açılsaydım. Ee, o kaydetme bile varmış arkadaşlar, bakın burada. Para diyor, sana toprak vereceğim diyor. Allah Allah. Kilidi aç diyor. Kilit nasıl bulacağız? Oha! Karakter bu mu? Adam karakter bile yapmış şey için ya. Ne yapacağız şimdi? Allah Allah. Burada tuvalet var. Tuvalette ne var? Aa, tuvalette para var. Şimdi adamı mı vereceğiz? Tu- Aa, verdi, verdik adama. <laughs> Bu ne? Aa, böyle bir şey var. Kırabiliyoruz mu şeyi? Evet, bize bunu verdi. Bu ne? He, bunu koyduk. Şunu koyduk. Aha, bize anahtar verdi. Aa, anahtarı ver abi. Çıktık. Aha, çıkıyoruz. Evet, buradan çıktık. Kapıdan çıktık. Şimdi burada <clears throat> ee, çamaşır makineleri şeyleri var. Aha, bir şey yaptım lan yanlışlıkla. Eee, sonra bunu makineye mi koyacağız? Ha, yok. Bizim çıkmamız için burada şey lazımmış arkadaşlar. Şundan. Aa. Lan kıyafeti taktım. Ee, bunu nasıl alacağız? Şu şeyi. Allah Allah. Bakalım şuraya da. Nasıl alabiliriz sizce? Aha. Lan onu görmedim ben. Nereden çıktı o? <laughs> Evet, buldum arkadaşlar. Ee, hemen şuradan. Tamamdır, açtık. Şimdi çıksın bakalım. Sığıyor değil mi? Aynen. Aha, para, para var burada. Kıyafet lazım diyor. Bizde var zaten. Allah. Merhaba. Ben ben kesinlikle polisim şu anda. Ee, donut ver sana çakmak vereceğim diyor. Para ver sana donut vereceğim diyor. Tamam, donut ver donutumu. Tamam, aldık. Güzel. Ee, şimdi çakmağı da ver bakayım. Heh, güzel, çakmayı al. Alabilir misin? Alamıyor tabi. E tamam, kalsın orada çakmak. Şimdi ne yapacağız çakmayı? Her kutuları yakacağız. Gel sen şöyle, sen de şöyle gel. Yakalım.
Azıcık bekleyeceğiz. Heh. Yandı. Evet. Burada ne var? Allah'ım uzunmuş lan. Neyse bu yapalım arkadaşlar. Ee, burada ne ne istiyor? Şimdi anahtar ist anahtar istiyor çıkmak için. Anahtarı da çöpleri çöp kutusuna, kutusuna atacakmışız. Ha. Tamam. Yaparız abi. Tamam. Şu var. Şunu alabilir miyim acaba şöyle? Şöyle tekme atsam. Evet, oldu mu? Heh, vermiş arkadaşlar anahtarı. Sen gel şöyle bakayım. Güzel. Buradan anahtarı da taktık. Evet, şimdi aha. Oo, en yukarıda kaldı ya. Onu ben nasıl getireyim hemen? Durduramayız da. Alayım şunu. Götüreceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şöyle. Şuradan at. Lan. Şöyle. Doğru şeye götürüyorum değil mi? Ben yanlış şey sandım. Şimdi buradan da şuradan gidiyorduk. Şöyle hop. Hop. Heh. Ah, aha burayı da kırdık. Tamam, güzel. Şimdi aa, aşağı iniyoruz buradan. Atla bakayım. Lan tekrar tekrar suçluluk. Ha. Anahtar lazım. Ha, butona basıp anahtarı aldık ve çıkıyoruz. Tamam. Pil lazım diyor. Pil de burada zaten çok belli. Işık, ışık, ışık taktık, tamam. He, önümüzü görmemiz lazımmış. Tamam lan oyun. <laughs> İyi de gene göremiyoruz ki önümüzü. <laughs> Önümü gene, gene göremiyorum ki ben. Bakıyorum. Aa! Heh, burada yazıyor. dokuz yüz otuz sekiz çarpı beş diyor. Artı kırk iki. E bu ne şimdi abi? E burada şey var, numara şey var. Tıklayınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Çıkayım. <laughs> Nasıl çıkıyoruz ki? Göremiyorum ki ben. Aha, enter code diyor. Ay. Enter code diyor. dokuz yüz otuz sekiz çarpı beş artı kırk iki. Şimdi ben hesap makinesini açayım. Şimdi yapamam çünkü uzun, uzun sürmesin. Arkadaşlar sonuç e, artı kırk iki yapınca do, kaç çıktı? Bakayım. dört bin yedi yüz otuz iki çıktı. Şimdi nerede? Ha, enter code. Heh. Kaçtı ya? dört bin yedi yüz otuz iki aynen. Confirm diyelim. Aha. Aha açılmış lan. <laughs> Oğlum nasıl yapmış bunu? Evet. Şimdi ne istiyor? Şunu çek. Ee, ya. <laughs> Şöyle yapayım. Ih. Dönersen ha. Tamam. Şimdi ne istiyor? <clears throat> ee, bomba artı e, ne, bu ne lan? Şu ipten ve T N T istiyor. Anahtar var burada. Anahtar sonra elleyeceğiz galiba. Oo, nasıl vuracağız abi?
Bakıyorum. Şimdi bomba diyor. Allah Allah. Ha, bombayı buldum. Bunu buldum. Anahtar var. O da anahtarı açsak acaba ne olacak? Hani anahtarın içinde olabilir mi? E oğlum açtık ya biz, ne gerek var buna? Allah Allah. <laughs> Ne yapıyoruz ki acaba bununla? Biz, ben mi bakayım şu acaba arka taraflarda kalmış olabilir mi? Ya bakayım ben bir. Lan ana hepsi karanlık olmuş. Allah'ım. Ee, ne yapacağız şimdi? Ayvayı yedik. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ama biz çık çıkmaya çalışıyoruz. Boş verin onu. Ee, diğerleri galiba üst katta falan arkadaşlar. Diğerlerini göremedim çünkü burada yoklar. Ha şu. Şu halat şundan değil mi ya? <laughs> Neyse çıkar, çık hadi bakayım sen. Allah, kutular var burada. Kutuları yıkmamız lazım. Ha, burada da balta var. Spam yerinde ne var? Spam yeri yok. Spam yeri yok. Tamam. Biz bir an açalım şöyle. Çıktık. Çık bakayım. Çık lan. Selam. Aha. Bomba lazımmış. He, biz burada Allah. Nasıl bulacağız ki onu? Eyvah eyvah. Yerde falan mı? Şurada nerede? Aşağı in bakayım, sen bir yerlere dokunursan bir şey olur mu acaba diye merak ediyorum. Kutular kırırsak çıkar mı sizce? Kırılmıyor ama. Evet. Bakalım şu şunlara çok benziyor ya. Aşağı in. Heh. Allah Allah ya. Ne yapsak arkadaşlar? Ha, bunu bulduk da. Diğeri de buradadır arkadaşlar. Eğer buradaysa. Bakıyorum. Melkoyun var. Şuradan yukarı çıksak çıkabiliyoruz mu tekrar yukarı şuradan? Burada buton var. Yukarı çık çıkabilir misin abi bakayım? Yukarı tekrar çıkılmıyor ki zaten. Burada yoktur. İn bakayım aşağı sen. Allah Allah arkadaşlar ne yapsak acaba? Eee, nasıl çıksak ya? Kutu motu yok ki. Allah Allah, dokunuyor her yere ama. Dışarıda olabilir mi? Yok. Bundan diyor. Bu nasıl bir şey ki ben anlamadım. Bomba diyor. İşte bunu bulduk. Artı şu halattan diyor. Halat nerede? Ben, ben mi körüm acaba? Göremiyorum çünkü. Şu, acaba şuna böyle değsek falan mı oluyor? Çünkü çok benziyor bak şunlara. Ama değince de bir şey olmuyor.
Allah Allah. İp, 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 ip falan mı lazım? İşte ip, ip. O ip olduğu çok belli ama işte ipi nereden bulacağız? Şöyle her yere götürüyorum karakteri. Belki bir şeye çarpar diye. Ama yok. Bakayım acaba şu arka tarafta ışıkta mı kaldı? Şunu alabilir miyim acaba? Evet, onu da alamıyoruz. Heh, al, ya aldık. Alabilir miyim acaba? Arkadaşlar ben bulup geleyim. Arkadaşlar buldum, buradaymış. Bakın çıkardım hatta. Heh, Allah'ım ya. Sen ne arıyorsun ya burada? Heh, aldık. Direkt bombayı atıyorum şöyle. Hiç, çünkü çok uzun oldu zaten video. Hemen. Nereye gitti? Heh, patlatmamız lazım. Pat. Oha. Heh. Evet, bitmiş arkadaşlar. Güzel. Kaydetme bile vardı oyunda. Bence ben sevdim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bunu almayı unutmayın. Baya güzel bir şeymiş. Siz de oynarsınız. Siz de bitirirsiniz. Ve kaç dakikada bitirdiğinizi yazarsınız. Sonunda yazıyor zaten. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.